Evet. Köydeyiz. Üst kattaki odamıza şark köşesi yaptık. Bu ev yaklaşık yüz elli senelik bir ev. Atalarımızdan, dedelerimizden kalmış bir ev. Şimdi gaz lambasını çalıştırmaya çalışan ustalarla uğraşıyoruz. Ne yaptın Necip abi?
Yapıyor.
Tamam, bunu yapmışsın, yanıyor. Ama is yapmış.
Fazla.
Bu fazla açılmış. Gazı az koyaydın. Yani yandığı zaman ee, şuradaki lambamız gibi mi olacak?
Onun gibi olması lazım.
Şöyle ışığı kapatınca nostalji dediğim bu işte bak. Üst kattaki odamızda sobamız da yanıyor.
elli yıl altmış yıl önceki.